Değerli izleyicilerimiz, şu an mahalle mahalle geziyoruz. Sinek ilaçlama makinesiyle Kaman Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz buradan. Önceden küçükken e, peşinde böyle büyük bir dumanlarla çıkardı. Peşinden kaçardık. Mahalle bembeyaza boyanırdı. Artık teknolojinin gelişmesiyle e, artık bu şekilde oluyor. Değerli izleyicilerimiz, burada ilaçlama yapmak için mahalle mahalle her bölge serinlik vakti iki saat arayla mahalle mahalle bölge on bir mahallede burada ilaçlama yapılıyor. Buradan Kaman Belediye Başkanımıza ve çalışanlarına teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim.